Selam arkadaşlar.
Selam. Merhaba arkadaşlar.
Merhaba. Bugün ne yapıyoruz Yusuf?
Yumurta değil.
Yumurta deneyi Han. Sence ne yapıyoruz bugün? Ne dersin?
Yumurta denezi.
Yumurta deneyi. Han da çok seviyor arkadaşlar. Biz böyle arada sırada deneyler yapıyoruz.
Ama annenizi yaptık ya.
Evet, anneyle yapmıştık daha önce. Ben dün bir pasta yapmıştım. Onun için de yumurtanın sarısını aldım. Beyazı kalmıştı arkadaşlar. Şöyle yumurtanın beyazı. Ve bununla hemen bir dedik ki deney yapalım.
Sarı. Tabaklarımızı burada.
Bardaklarımız var.
İlk önce hangisini koyuyorum?
Önce karbonat koyacağız. Yumurta koyacağız. Karıştıracağız.
İlk önce bunu.
Dur sana da bir kaşık vereyim Han. Al bakalım.
Vay.
Al bakalım Han. Bir kaşık sana, bir kaşık abine. Dur bence ben o bardakların altına birer tane de tabak vereyim arkadaşlar. Yoksa yere dökülürse kötü olur.
Vay. Bu bir.
Ağzına alma Han, saçmaladın. Hangisinden aldı Yusuf ağzına?
Bilmiyorum.
Han çok yanlış.
Hangisinden olur?
Ben sana ağzına alınmaz bu deney malzemeleri. Yusuf şuna koy tabağını. Bardağını pardon.
Ben bunu alayım.
Al.
Bu daha çok.
Evet. Şimdi Han. Bekleyin. O zaman ben de kendime bir kaşık alayım. Sizin bardaklarınıza kaşık koyacağım. Tamam mı? Daha sonra siz bu karışımları karıştıracaksınız.
Hı hı.
Bakalım ne çıkacak. Şimdi Han'ın bardağını alıyorum arkadaşlar. Şöyle şu şekilde koyalım. Yumurtanın beyazı bu.
Sarı. Beyazım.
Beyazı, sarısını pastanın börek yapmıştım. Onun üstüne kullandım. Al. Bence ben şu karbonatı şunun içine koyayım. Burada karıştıralım. Daha sonra bunu sizin bardaklarınıza yerleştirelim. Arkadaşlar şöyle yumurtanın akıyla karbonatı karıştırıyoruz. Karıştır, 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 karıştır. Yusuf karıştırıyoruz bu şekilde.
Ama önce yumurta yaptık ya.
Şu karbonatın hepsini koyacağım arkadaşlar. Vallahi olan oldu artık. Taşırdım biraz, olmaz neyse.
Yanıma seni.
Ay yine taştı. Yaramaz mıyım Han?
Hı.
Aa, arkadaşlar Han bana yaramaz diyor. <laughs> Ya ne yapayım Han ya? Döküldü. Arkadaşlar şu şekilde yumurtanın beyazı ve karbonat.
Ama dökme sen de.
Bunun ikisini böyle karıştırıyoruz.
Yaramaz yapıyorsun.
Daha sonra bunları Han ve Yusuf'un bardaklarına ben paylaştıracağım. Ve daha sonra ne yapacağız Yusuf? Üzerine sirke dökeceğiz. Bu bardaklarda da sirke var.
Sirke bu.
Üzüm sirkemiz vardı bizim evde. Sizin de evde hangi sirke varsa onunla yapabilirsiniz. Şimdi bunu iyice karıştırıyoruz.
Çilekli.
Karıştırıyoruz, karıştır, karıştır.
Ama çilekli var.
Çilekli mi? Yok annem, çilekli sirke olmaz. Üzüm sirkesi var. Elma var. Başka ne sirkesi var? Şunu da şöyle biraz Han'ın tabağı bardağına, biraz Yusuf'un bardağına.
Yok çevresi.
Evet arkadaşlar şu şekilde işte bardaklara koyduk.
Bir ananas var.
Ananas mı?
Hı.
Şimdi ben şu kirliyi alayım, lavaboya bırakayım.
Çok ilerliyorum.
Hayır, şimdi yalamayalım, ağzımıza falan almayalım, tamam mı?
Neden?
Çünkü bu temizlik sirkesi, yenmek için sirke değil. Şu masamı da hemen bir sileyim arkadaşlar.
Yoksa ağzımız pis mi?
Ortam temiz görünsün. Evet, anlamadım Han, bir daha söyle.
Ağzımız pis mi?
Evet, ağzımız yanabilir, bilmiyorum yani.
Yok.
Zehirlenebilirsiniz.
Yoksa su versen mi?
Şimdi hazırsak deneyimize başlasak mı?
Sana
Hazır mısın Han? Şimdi Yusuf sen hazır mısın?
hazırım.
Şimdi elimizdeki sirkeleri alıyoruz. Yusuf sen de bardağını biraz Han'a doğru yaklaştır. İkiniz aynı şeyde çıkın. Şunu şöyle. Heh. Han hazır mısın?
Evet. Hazırım.
Kaşığını çek. Kaşığını çek oğlum. Kaldır kaşığını Han. Yere koy kaşığını, masaya bırak. Heh. Şimdi sirkeni al eline, bardağa. Evet.
Ben bunu bırakayım.
Hadi Yusuf sen de hazır mısın? Şimdi dökelim. Arkadaşlar. Aa! Evet. Ne oldu? Han? Kabarıyor. Arkadaşlar.
Hazırım.
Hazır mısınız? Han'ınki çok kabardı. Yusuf'unki de kabarıyor. Yusuf istersen biraz daha sirkeni dök. Evet, Yusuf'unki de kabarıyor.
Yapabilirsin. Sana bir
Han. Şimdi volkan taşacak arkadaşlar. Bu volkan deneyi. Aa, Han'ınki taşıyor Yusuf. Hayır Yusuf, elin kirlenir, bırak.
<laughs> içecek gibi.
Sonra elin kokar. Allah arkadaşlar şu Han'ınkine bakın. Volkan patlıyor. Aa Yusuf ne yaptı? <laughs> Yusuf'unki taştı. Çok fazla sirke döktü. Evet, Han'ınki de bakın arkadaşlar bu şekilde dondurma gibi oldu değil mi?
Ben de
Aa Yusuf.
<laughs>
Seninki daha fazla şişiyor ve yere döküyor. Ay sakın ağzına alma. Hayır olmaz. Ağzına alınmaz.
Yoksa ağzımız
Evet arkadaşlar Yusuf'unki taşıyor. <laughs> Yusuf dur, sakın kıpırdama.
sonra ağzımız yanar.
Evet ağzımız yanar. Hayır hayır, masaya dökülmesin, tabağa dökülsün, sonra onu çöpe atarız. Evet arkadaşlar. Aa, İnanmıyorum Yusuf ne yaptın? Ha sen de kaşıkla oynamak mı istiyorsun?
Hı hı.
Oynayabilirsin. Evet arkadaşlar. Sakın ağzına falan koyma, tamam mı arkadaşlar? Siz de bunlar yenmez.
Yemek.
Bakın Yusuf'unki nasıl volkan gibi patladı. Evet bu şekilde bir yumurta akı deneyi bunun ismi arkadaşlar.
Volkanla oynuyorum. Volkanla oynuyorum.
Siz de çok basit, evinizde bu malzemeler varsa yumurta beyazı, sirke ve karbonat.
Volkanla oynuyorum.
Bunları karıştırıyorsunuz ve sonuç böyle bir volkan çıkıyor. Annenizle birlikte yapabilirsiniz tabii ki siz de.
Kanıtlarım. Kanıtlarım. Ne oldu?
Şimdi arkadaşlar hoşça kal diyelim çocuklar. Hoşça kalın arkadaşlar.
Hoşçakalın arkadaşlar.
Bugünkü deneyimizin de sonuna geldik. Bizi takip etmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Hoşça kalın.